Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okula gidiş dördü çekiyoruz. Bir an unuttum kaç çektiğimizi. Muhtemelen dört oldu. Çok güzel ilgi veriyorsunuz o yüzden. Ve çok istiyorsunuz bu videoları. O yüzden devam ettiriyorum. Daha fazla da atmaya devam edeceğim bu videoları. Vizörüm buharlaştı, önümü görmüyorum. Evet arkadaşlar, bir de başka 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 türde videolar falan isterseniz onları da yazarsanız sevinirim. Yardımcı olursunuz yani. Burada da ilk defa yol boş oldu. Arkadaşlar okula gittiğinde eşyaları nereye koyuyorsun diye soranlar olmuş. Arkadaşlar benim motorun arkasında, arkasında çanta var. Çanta deniyordu herhalde onlara. Onlardan var. Ben ona koyuyorum. Ama ona sahip olmayan arkadaşlarım alıp yanına götürüyor kaskını falan. Motorumu okulun şeyine koymuyorum. Parkına. Nedenini boş verin. Belli başlı nedenler. Şu an hava soğuk mu sıcak mı hiç anlayamadım.
Biraz konuşmayı unutmuş olabilirim. Olsun. Sabah sabah acaba neden böyle yolları yıkıyorlar? Toz falan tutmasın diye falan mı diyeceğim? Yıkayınca daha fazla toz tutmaz mı? Herhangi bir fikrim yok. Arkadaşlar biraz hızlı gelmiş olabiliriz okula. Önceden daha farklı yollardan geliyordum. Boşalttık yanlış. Sol aynam biraz sıkıntı da arkama bakamıyorum. Aslında ayna da var da değiştirmiyorum işte, üşeniyorum. Neyse arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. En yakın videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.